Oğlum nereye kadar yüzeceksin? Gel yorgun.
Şu an yaklaşık 1 kilometre açıldık. Şahsı gördük. Birazdan yakalayacağız. Simit atmamız lazım abi.
Kaçacağım mı da?
Bize doğru yüz Miraç.
Miraç buraya gel, buraya gel.
Gel bize doğru yüz gel.
Gel bize doğru gel, gel.
Tamam serinledin gel.
Gel. Hadi. Miraç.
Deniz polisi arkadaş
Miraç.
Daldı.
çubuk uzatacak. Ama şahıs gelmeyi kabul etmiyor.
Miraç bu tarafa doğru yüz bak, gel. Bir yere kaçamayacaksın, gel.
Simit var mı? Simit fırlatıyor.
Gel Miraç gel.
Miraç gel bu tarafa gel, gel. Bekle ben biraz daha yanaşayım. Çektim.
Simiti tut.
Yakala. Görüyor musun?
Şahıs gelmiyorum diyor. Direnişe devam ediyor.
Miraç simidi tut.
Kurbağa adam hazırlandı. Dalıp şahsı çıkartacak. Şu an dalışını yaptı. Şahıs direndiği için tekneye binmedi. Kurbağa adam suda ikna etmeye çalışıyor şahsı. Şu an kurbağa adamlar şahsı çıkarttı. Şahsın yakalaması yapıldı an itibariyle.
Ya Arkan abi çok hayır çekiyor ya. Ya ayıp günah ya.
Getir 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 getir.
Ayıp günah ya.
Botu al.
Niye saklanıyorsun oğlum? Aç kapıyı aç. Aç kardeşim kapıyı aç.
Nasıl girdi sen oraya?
Gelmiyor. Buradan aşağı indim, çaldım kapıyı işte, sizi görünce de böyle kaldım abi.
O çantada ne var?
Vallahi bilmiyorum ben, buradaydı işte.
Nasıl buradaydı ya? Kapıyı aç.
Kur'an çarpsın açamıyorum abi.
Kapıyı aç. Ortalık karışık. Aç kapıyı.
Abi Kur'an çarpsın diyorum açamıyorum. Ben burada bir alakam yok zaten benim abi.
Kardeşim.
Senin adın ne?
Biz yukarıdaki kardeşleri yakaladınız abi.
Neyi yakaladın?
Buradaki çocukları da GBT yaptınız.